Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla, yeni bir bilgi videosuyla karşınızdayım. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi maçı Borussia Dortmund ile ne zaman oynanacak, hangi kanalda oynanacak? Bütün Beşiktaşlı kardeşlerimiz bunu arıyorlar. Maç yarın on dokuz kırk beşte oynanacak arkadaşlar ve maç Exxen platformundan yayınlanacak. Peki Exxen platformu nedir? Nasıl izlenir? Arkadaşlar, Exxen platformu Acun Ilıcalı'ya ait yeni bir Netflix e, benzeri bir e, yapı, yeni bir e, kuruluş ve bu sene e, Şampiyonlar Ligi ve UEFA Ligi yayın haklarını da elinde bulunduruyor. w w w nokta exxen nokta com nokta t r üzerinden bu platforma giriş yapmanız mümkün ama bir hatırlatma yapalım. Bu platform da ücretli bir platform arkadaşlar. Ee, yeni bir platform, e, Acun Ilıcalı kurdu ve maçı da Exxen platformundan yayınlayacak. Ee, yayın hakları da bu e, yeni kuruluşun elinde. bir Ocak itibariyle zaten kuruldu arkadaşlar. Şimdi herkes işte yeni bir kuruluş, nasıl izleyeceğiz, maçı nereden takip edeceğiz, bunun araştırmalarını yapıyorlar. Söylediğim gibi arkadaşlar, Exxen olarak Google'da arattığımız zaman e, bu platforma üye olmak, bu platforma kaydolmak ücretli, e, mümkün arkadaşlar. Ben yarın maç saatinden önce ücretsiz yayınları sizler için araştırıp sizlere bilgi vermeye de gayret göstereceğim. Ama maçın e, eğer bir problem olmadan izlemek istiyorum diyen varsa exxen nokta com'dan arkadaşlar üyeliğini yaptırabilirler. Bir haftalık da ücretsiz üyelik tanıyor bu site. Ee, buradan maçı takip edebilirsiniz. Ama e, ben uğraşmak istemiyorum derseniz de yarın yine e, maç öncesi ben size alternatif e, maçı nereden nasıl izleriz e, bunu şey yapacağım arkadaşlar, bilgi vereceğim. Herkese iyi günler diliyorum. Kanalımıza abone olup son dakika gelişmelerle, yeni bilgilerle bizi takip edebilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.